Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Baran olduğu zaman gene 3 kişi oynuyor. Sadece fazladan bir ses var. Hiç bizimle oynamadı, fark ettiniz mi? Sürekli uzak oynadı.
Ne yapıyorsunuz lan götler?
İyi. Lan adam var. Adamın üstüne iniyorsun Kerim. Yapacağın işe tüküreyim Kerim. Kerim beni adamın kucağına attı.
Watch out!
Adam burada.
Watch out!
Burada.
Ya oğlum bak bana niye sıkıyorsun kanka, beni bir sal ya. Kerim yardım.
Kerim atlatacağın yere tüküreyim Kerim ya. Adamın kucağına atlattın beni.
Kerim help Kerim.
Yardım.
Ha öldü. Benim ben ananı.
Oğlum birisi iki eldir istek atıyor.
Gerek yoktu tek bu VP'den ya. Aa Pochinki attı beni. Arda sen neredesin?
Pochinki'nin oralardayım. Kerim beni direkt adamın kucağına bıraktı ha.
Tamam tamam sessiz tamam. Bırak beni adam oyunu.
Awesome. Awesome.
Bu arada ben artık nişangah şey kullanıyorum. Bu açık mavi kullanıyorum rengini. Siyah kullanıyordum ya, değiştirdim.
İki eldir birisi randevu atıyor.
Birisi randevu atıyor.
Kim dedim?
Kim dedim?
Yıllardır oynamadığım bir birisiymiş.
Yıllardır oynamadığım birisiymiş. Sessiz.
Yankı falan yok değil mi? Var mı?
Eren sen nasıl PUBG Mobile oynuyorsun? Aynı zamanda da WhatsApp'tan mesaj yazarak değil mi?
Normal. Ha. Birinin arkasından sesi geliyor ailesinin ya. Kapatabilir mi o kimse?
Adam var, gelsene.
Mikrofonunu kapatsana Arda.
Ses mi var? Yankı mı var? Ne var?
Cızırtı geliyor. Cız diye.
Şu an var mı?
Ya gelmiyor da genellikle böyle değişik zamanlarda geliyor. Sen yine de kapatsana da onu.
Hayır hayır, düzelttim şu an. Şu an var mı?
Yok.
Az önce var mıydı? Sen söylemeden önce.
Yine vardı.
Tamam, şu an yoksa gelmez bir daha.
8x attım yere bu arada, lazım mı? Dön dön dön. Dön kelime. Bu ne oğlum? Bu gerçek mi bot mu belli değil. Dur Arda şuna bakayım bir. 8x Mosin var. Aldım.
Al tamam.
Kerim geliyoruz bekle.
Hadi hadi. Bize doğru çeksen adamları.
Kerim bize doğru çekmen lazım aynen. Daha mantıklı. Geliyor sana doğru yaklaşıyoruz. Senin peşindeler mi?
Tamam başka şey.
He? Kaç tane araba?
Oo, canını da azaltmışlar. Vuracaklar bence. Hızlı gitmen lazım. Hızlı sür.
Bir de 100, 120.
Düz gitme de. Düz gitme.
Dur geldik dur.
E şu an yakın mı adam sana? Geldik geldik, tamam tamam. Sollu gitsene biraz, sollu.
Şu an yoklar hatta. Köprüden geliyorlardı galiba.
Oha neye çarptım ben lan?
Ağaca.
Görünmeyen bir şey var. Ağaca çarpmadım oğlum.
Bilmiyorum o zaman. Şu ağzı alalım da.
Kerim getirttin bizi oradan buraya. Dursana da ben bir lootumu ayarlayamadan. Ha, hayır.
Kimse var mı şu an?
Yok gibi.
Kırmızı, kırmızı diyorum ya.
Arkada gibi adam var ya.
Geri gel.
Adam var.
Aptal oyunu ya. 8x. Oğlum 8x almamış mıyım ben? Ya kafamı sikeyim ya. Ben de var sanıyorum ben de.
Efendim.
Ben geri Pochinki'ye gidiyorum. O 8x alıp geçeceğim.
Hayır hayır, arama ya.
Tolga bağırma bir daha. Çocuk video çekiyor.
Oğlum tam oradan Z'ye gideceğim.
Arda karakteri biliyor musun?
Ha.
Evet biliyor.
Hemen suyunu alın.
Kerim YouTube'a mı atacaksın? Kanmam başka suratlara. Bekle şurada iki seviye kask kokusu aldım. Onu alıp geliyorum. Geldim. Hadi elektrik adam. Yukarıda çatışıyorlar bu arada. Ya sıçayım ağzına vereceğin karakterini de senin de. Sal sal ben değiştireceğim.
Lan kötü oldu ya.
Ay bu boksçu adam verdi. Kanmam başka suratlara. Bak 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 terbiyesiz tavuk seni. Sen nasıl Arda abine vurursun lan?
Oh 57 tane oldu ekstra istedim. Kaç kiliniz var? Vekil mi çalalım işte? Eren kaç kilo? 3 ver büyük bir ihtimalle.
2 var.
Alan yiyoruz lan. Gerçek mi o? Gerçek sandım. Boksçu karakteri iyiymiş cidden ha. Ha aynen. Tam başka suratlara. Kerim kaçma bir Kerim. Kerim kaçma be.
Aa! Gel gel. Gel gel.
Lan öl artık.
Watch out!
Bu ne ya? Canı bir ya. Bu karakterler var ya çok iğrenç, yemin ederim verdiği karakterlere bak ya.
Bakalım abi.
Bunu birine elektro vermiyor ya.
Geldim.
Ben şurada bir yerde can yok. Anne Tolga Çınar'a dedi ki Arda abinin kafasına vur dedi. Senin şimdi ağzına sıçmadım. Eğer bir daha buraya gelirsen seni var ya öldüresiye dövmezsem ne olayım? Şerefsiz ya. Abi niye milletin kardeşi düzgün oluyor bizimkisi bozuk çıkıyor amına? Bu ne ya? Kime çekti bu? Aşağı geliyorum, beni alsanıza. Yukarıda adam var mı hiç?
Bizi vuranı vurdun mu?
Yok ya vurmadım. Sal geldim ben aşağı. 110 tane kristalim var.
Arda hızlı Arda hadi.
Geldim. Bakayım ben ne alsam şimdi. M4 alacağım, M24 alacağım.
Direkt M4 AVM alsana.
Çok gidiyor öyle.
Mezara mı götürdün?
Abi mezara mı götürüyorsun abi, ne yapacaksın?
Doğru lan. Dursana. Dursana alayım.
Bekle alana gireyim durayım tam ucunda. Al burada. Hadi alma ya, üste çıkalım dur ya, LoL'e gidelim. Orada daha çok kasar. Adam mı var? Sağdaki evde araba durmuş.
Ah bana gene güzel karakter verdi yani. Elektrik var mı takımda hiç?
Sağdaki karaktere bak. Yok.
Oyunun adına mı yapıyor acaba? Ay biri bana elektrik atıyor. Ben onun kafasına uçtum şimdi. Allahu Ekber. Gel gel. Arkandayım arkanda. Canı yok, sıfır sıfır.
Watch out!
Bak canı sıfır orada. Gidin vurun onu. Canı var mıydı? Noktaydı değil mi? Bizim araba nerede?
Yardım.
Ya canı birdi ya. Oyun bilerek yapıyor. Bu oyun bize oynuyor ha. Canı birdi ya. Nerede? Bak.
Watch out! Watch out!
Aa gördüm. Eyvallah. Lan ne oluyor? Allah'ım ya. Ya tepede durdum ben.
33 tane kaldı. M4 aldım, M24 aldım. Konum atsanıza.
Konum atsanıza.
Konum atsanıza lütfen lütfen.
Konum atsanıza lütfen lütfen.
Abi konum konum ses gelmiyor.
Abi konum konum.
Arda tepede tepede.
Marked a location.
Kaçtı ya. Siz oyuncu değilsiniz ya.
Gel bakayım gidelim, takip edelim. Yakıtı var mı bunun? Yok.
Çubuk git, çubuk git, çubuk git.
Bekle geldik.
Yakıt basıyorum sen. Ben.
Tamam tamam.
Ay. Basmadım. Aa bastım ya.
Eren kalkan atsana. Kalkan at.
Atılmıyor, atılmıyor, atılmıyor.
Al al attım attım kalkan attım oraya bir sürü.
Atılmıyor. Ya var var kalkan var, atılmıyor. Lan atılmıyor.
Tamam şimdi tekrar at.
İşte.
Korkudan var ya yere 4 tane kalkan attım ya da 3 tane.
Ya Arda ne yapıyorsun oğlum? Sen niye dümdüz gidiyorsun ki eve ya? Allah'ım ya.
Oğlum evde olduğunu söylemedik ki Kerim. Adam burada dedi. Başka bir şey demedi.
Adam burada dedi. Başka bir şey demedi. Nerede olsun oğlum, ben nereye gittim?
Al işte lastik gitmiş amına koyayım.
Bir şey olmaz, ben onu lastiksiz de götürürüm. Bekle yakıt bidonu alıyorum.
Sen niye arabayı değiştirdin ki? Biz o azda gidiyorduk işte.
Marked a location.
Bunu sonradan alacaktık. Duruyorsun birden alıyorsun, değişik herif ya. Canın içinden geçti adam. Allah geldi beni buldu bu da ya. İn arabadan, boş ver arabayı.
<laughs> Canı yok onun. Evet ben seni almadım şimdi.
Canı yok onun. Ben seni almadım şimdi.
Bekle.
Bekle.
Beni de al beni de.
M24 HS'si var.
Sesi var.
Bak bu bomba var. Ah be Murusan gibi bomba attım. Tam 90'a.
Oğlum bir kill salın ama.
Oğlum bir kill salonu ama.
Bende de kill yok ki.
Kaç kill var?
Kaç kilo?
Maç sona eren 15 leş.
<laughs> Ya yürü git. 4 killim var.
Hey, az önce de öyle diyordu. Bak 13, 16 leşe çıktı.
Bende şu an 5 var.
Bende şu an 5 mi?
Adam vurmak yasak mı oğlum? Ne diyorsun sen?
Konuşma.
Tamam abi.
Sen
Sen konuşma.
Büyüksün.
konuşma.
Sen konuşma sonra.
Bu adamlar nerede acaba? Bana silah lazım.
Keşke McLaren sipariş etmeci olsa ya.
Keşke McLaren sipariş etmeci olsa ya.
<laughs> Adamın hayallere bak.
Bu bay ben
<laughs>
<laughs>
bak
Oğlum o arabanın var ya içinden geçti, içinden geçti.
Var ya.
Yavaş olun psikopatlar. Kerim onu bana salsana. Oğlum kill yok lan. Vallahi yemin ederim 4 killim var ya. Vallahi bak. Sal da vurayım oğlum, kill yok.
O tepedeki eleman nerede?
Tabancayla sıkan mı?
He, Tice.
psikopat oğlum o ya.
Bir de vurabileceğini düşünüyor ya.
Siktir git hadi.
Hangisi? Bu ne oğlum, ben adam göremiyorum ya.
Ay çok takıldı adam var ha. Ay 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 kasmaya bak.
Aa sol tepe var.
Allah.
2 1.
Konum atsanız o eve rush atıyorum. Konum atın geldim.
Oy!
Konum at, konum at, konum at.
Şu evde şu. Yukarıdaki ev. Koş çık düştü şey yapma. Yeter lan artık, kilim yok yeter. Sinirlendirdiniz lan lafı.
Yaptığım maç ya. Saçma.
Sen konuşma Soner. Yani...
Bak bu bombaya nak var.
Ah be şey. Lan lan lan.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Ulan Kerim gittin en botu öldün vallahi ya.
Botu öldün vallahi.
Oğlum adam arkalandı, sen keyfinden bayıldın.
Şaka yapıyorum oğlum ya, sakin. Aa adam oradan bakıyor.
Sinirlendiriyorsun beni ya. Aa! Nerede nerede?
Ulan ya.
Oğlum senin takım arkadaşı.
Yok. Headshot'ı var.
O düştü bomba yerde.
Lan geçilmiyor.
Çıkın çıkın şeyde. Hayır ya. Oğlum Arda alacak ki.
Ha, camdan vurdum piç.
Oğlum niye sıkmayın. Kulağımın içinden geçti ya. Oğlum biz ne mal adamız ya. Kapıyı kapatsak zaten geçiyormuşuz oradan.
<laughs>
<laughs>
Bir saattir tarıyorum.
Dur dur beni al beni al beni al.
Beni al, beni almadın. Aman.
Bu maç iğrençti ya.
Lan dur. Sıçacağım altına.
Maç
Yo çok güzel. <laughs>
Kill yok bende ya.
Ben nasıl nasıl
Beyler AVM alacağım. 98 tane şeyim var. Boşa gitmesin.
Bak şimdi bu Mosin'in benden Kerim abime gelsin. Bu nasıl bir duruş?
Kızım başlar orayı.
Tamam. Aldım AVM'mi.
Ya bu ne ya?
Lan ikisini de Kerim mi aldı?
Ya göremedim ki ya. Açım yoktu oğlum. Kerim önden çıktı ondan.